Dönüş yolundayız. Nereye gidiyoruz biz kızım?
Anneye.
Anneye gidiyoruz biz şimdi, değil mi?
Evet. Yangaz onun suyun içinde de çıktı bile hemen babamın eline geliyordu bana yani.
Ha? Ha? Babanın eline mi geliyordu?
He?
Sen korktun mu? Ama o çok bebekti bir tanem Yangoz. Yani salyangoz. Çok bebekti Yangoz bir tanem. Korktun mu sen Yangoz elime gelince?
Evet.
Ne yaptık bu sefer?
Isır. Isır sonra. Isır.
Isırır mı?
Evet.
Ondan sonra Yangoz'u ne yaptık? Otların arasına bıraktık. Annesi geldi.
Evet.
Nereye gittiler?
Sonra okula.
Okula gittiler.
Ama sen kaplumbağanın yaşıyorlar.
He.
Evin ya kaplumbağa.
Kaplumbağayla geziyorlar.
Evet. Kaplumbağa böyle bir şey var.
Evet.
İçine gidiyorlar. İçine böyle geliyorlar. Sonra uyuyorlar.
Evi mi var onun? Evi mi var?
Evet, evi gibi. Evet.
Evet. Senin de hani evin var ya, sen de çadırın içine giriyorsun. Kaplumbağanın da evi var değil mi?
Hı hı.
Ondan sonra ne oldu? Ne olmuş ondan sonra peki? Ondan sonra Arya sütünü mü içiyor?
Hı hı.
Üşümüyorsun değil mi bir tanem?
Hı hı.
Arabanın içi sıcacık. Ama hava soğuk Arya'cığım.
Hı hı.
Dışarısı soğuk. Ay dedeyi göremedim Arya.
Uyumuş.
Uyumuş mu?
Hı hı.
Uyuduysa mamasını yedi de mi uyudu? Tamam.
Sütünü içti.
Ha.
Sonra uyudu.
Ay dede uyudu. Peki tamam. O zaman Ay dede masal.
Bardakta ayrı süt içti. Sonra uyudu.
Tamam. Ha, çok güzel.
Yatakta.
Harikaymış Arya. O zaman biz de öyle yapalım mı?
Dedi. Bardak. Evet.
Biz de sütümüzü içelim, uyuyalım. Tamam mı? Senin telefonun nerede? Hani bakayım ışıklar yanıyor mu? Yanmıyor mu? Ah, ne oldu? O ne öyle? Ay. Aa. Hani bakayım ışıklarına.
Aa, çok güzel.
Hepsini ama.
Hani bir de müzik yapma şeyin nerede? Piyanon?
Nerede?
He?
Nerede?
Piyanon orada, bak bakalım orada. Çantanın sağına soluna bak.
Oraya gitti bu.
Koltuğun üstündedir. Koltuğa bak arkada. Koltuğa bak. Çantanın arkasına bak. Çantanın arkasındadır.
Nerede?
Bulamadın mı?
Bulamadım.
Aa, ne olacak peki?
Bir kere düştü mü acaba?
Yok yok, düşmedi bir tanem.
Nerede burada da?
Düşmedi. Ben koltuğa koydum, hatırlıyorum yavrucuğum.
Hatırlıyorum ama nerede?
Evet. Cumartesi günü Kaan abiyle Aslı abla gelecek.
Bulamadım.
Onlara da göstereceğiz, tamam mı?
Bulamadım.
Heh, gördün mü? Dur.